Hı.
Babalar şu ışığı kapatalım ama.
Aa niye?
Ya gözüm alıyor.
<laughs> Alışık değil.
Efendim esas ışık yanınızda.
Oo çok iyi.
Takın.
Var ya gözlüğüm var. <laughs> Sorun yok, sorun yok.
<laughs>
E tak istiyorsan rahat edeceksin.
Yok yok eyvallah, sorun yok.
Merhabalar.
Efendim güzel bir akşam. Neler söylemek istersiniz?
Evet hanımefendi, öncelik sizin.
Ee, <laughs> İyi böyle biz bayağıdır birlikte bir e, gece dışarı çıkmıyorduk, katılmıyorduk bir yerlere.
Buyurun. Evet.
Bugün dedik biraz e, şey yapalım, değişiklik olsun. Güzel bir akşam.
Sosyalleşelim.
Ee, Cihan'ın daveti, Cihan davet etti bize sağ olsun. Güzel, keyifli bir akşam olacak. Hazırlandık geldik.
İkinizi de burada görünce çocuklara kim bakıyor diye soralım hemen.
Anneanneyle dede, <laughs> onları bıraktık evet.
<laughs> Anneanneyle.
Benim babam, Pelin'in annesi.
Benim de annem, pasladık onlara.
Aynen.
Siz nasıl, neler yapıyorsunuz?
İyiyiz çok şükür. Benim tiyatrom vardı.
Hı hı.
Tiyatro bitti. Üç yılın sonunda onu sezonu kapattım. Şimdi artık yeni sezona, T V'ye, işlere artık bakıyoruz.
Bir diziye de konuk oyuncu olacağını söyleniyordu.
Bir bahara girdim çıktım. O bir iki bölümlük ufak bir şeydi.
Hı hı.
O kadar.
Nasıl buldunuz acaba? Çok konuşuluyor Bahar dizisi biliyorsunuz.
E güzeldi, keyifliydi. İş zaten güzel bir iş. Ben de öyle ufak bir katkıda bulundum. Artık yeni işlere, yeni sezona.
Televizyon dizilerini takip edebiliyor musunuz? Böyle favori bir diziniz var mı? Evdeyken izlediğiniz.
Ee, şu sıralar vallahi daha çok çocuklarla ödev ödev yaptığım için <laughs> çok takip
<laughs>
Valla ben eşim oynayana kadar seyretmeyeceğim.
edemiyorum.
O yüzden kararlıyım.
<laughs> O beni bekliyor.
Totem.
E tabi o
<laughs>
<laughs>
oynayınca seyrederim yani.
Totem yaptı, bekliyor beni.
İnşallah Türkiye'deki yapımcılar biraz <laughs> mantaliteyi değiştirirse biz de göreceğiz.
Öyle. Bakalım. Tamam mı?
Yaz tatiline az kaldı. Neler yapacaksınız?
Az kaldı.
Yine Bodrum'da.
Biz Bodrum'a gideceğiz. Aynen
Oldu.
Hı hı.
okul kapanınca çocuklarla oradayız.
Ben git gel yaparım.
Ee, o git gel yapacak. Öyle orada birlikteyiz.
Pelin orada kalır. Tamam.
Karneleri soralım.
Daha gelmedi de okulları iyi gidiyor. Bence onlar iyiler
Ya
<laughs>
okulları, değil mi?
akademik kariyerlerinde problem yok.
Şu an futbol kariyerleri biraz daha yöneldi çocukların galiba.
Aynen, aynen.
Evet.
Evet, Galatasaray da şampiyon oldu.
İyi, sıkıntı yok. Aynen dün akşam kutlamadaydık. Kutlama da çok güzeldi, keyifliydi.
Bekledik hepinizi ama yoktunuz.
<laughs> Başka.
<laughs>
Güzel geçti öyle. Tamam.
Denizin günümüzde. <laughs> Teşekkürler.
<laughs> Teşekkür ederim.
Sağ olun. Hoş geldiniz tekrardan.
Sağ olun.
Görüşürüz, sağ olun, bay bay.